Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı'nın ve yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in en yeni paylaşımlarından, en yeni görüntülerinden yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.